Ondan dilemem ben şu an.
Öyle bir dileceksin ki.
Ben dilemiyorum abi.
Dileceksin kardeşim.
Dilemiyorum yok.
Dileceksin.
Dilemiyorum.
Dileceksin.
Zorla mı dileteceksin?
Zorla dileteceğim.
Hadi dilet.
Diletirim. İstiyorsan diletirim.
Hadi dilet.
Gel göstereyim sana dileteceğimi.
Mafyaysan dilet hadi bakalım.
Gel gel.
Hayır hayır.
Ya bir şey
Ha buranın mafyasıyız
Hayır.
yapmıyorum ki.
Hayır.
dayı, ne oldu?
Sakinim ben ya.
Ya abi ondan değil hani.
Ben sakinim.
Neyse ondan değil.
Ben dilemiyorum şu an.
Dileceksin. Ben şimdi çağırdım dedim.
Bileceksin kardeşim
Dilemiyorum.
Bak
Şu an
sen o kızı ona...
hatta ben çağırıyorum.
dilemiyorum.
Bak burada kimse sahipsiz
Dileceksin.
Şu an dilemiyorum.
değil ha.
Ben de sinirliyim.
Dileceksin.
Ben de sinirliyim.
Dileceksin.
Tamam da senin öyle bir kadın
Dileceksin.
Tamam ben de sinirliyim.
öyle bir hareket yapmaya hakkın
Ya
Bak dokunmuyorsan
yok.
Tamam tamam ben de sinirliyim.
sana dileceksin.
Dilara Şöyle
Dileceksin.
Niye kafa kafaya geliyorsun?
ni ha ne
Bir şey mi
Dileceksin.
oldu?
yapacaksın?
Ya yine girdiler
Ha?
Bir şey mi yapacaksın?
Dileceksin.
birbirlerine, yeter
Dilecek, dilecek.
Ya yaparım
ya.
Hadi yap,
istesem ne oldu?
Dileceksin.
yapabiliyorsan yap.
Ha niye gülüyorsun?
Dileceksin.
Hadi yap.
Gülme, niye gülüyorsun?
Dileceksin.
Sana mı soracağım?
Dileceksin. Birazdan
Niye gülüyorsun
Sana mı
Gizem gelince
oğlum? Niye
soracağım ya?
dileceksin.
Sana mı soracağım?
gülüyorsun oğlum? Ha niye gülüyorsun?
Sana mı soracağım?
Dileceksin.
Burada işler böyle mi yürüyor?
Dikkat edeceksin bak.
Tamam.
Aynen burada işler böyle yürüyor.
Abi kızı öyle yapılır mı?
Bak sen haklısın zaten. Sende bir şey yok ama bak sana ben olayı bir de baş başa anlatayım.
Bak ben bir şey alakam bak. Benim eski sevgilim olabilir, o başka bir şey. Ben ona demiyorum, bu herhangi bir kız yapılmaz.
Hayır hayır ben olayı anlatayım sana.
Abi kız içeri geliyor ağlayarak bana Orkan dokunu diyor.
Bak ben sana Ferhat olayı anlatayım.
Sinirlendi. Abi bu ne, gözünü seveyim kız ya.
Ben ona dokunmadım. Beni, beni dinliyor
Bak burada
Dokunmuyorken S P
musun? Beni
bak bu
atmışsın.
dinliyor musun?
insanlar kör değil. İlk sen o hareketi yapmışsın.
Beni dinliyor musun? Yapmadım. Beni dinliyor musun?
Dinliyorum.
Beni dinleyecek misin?
Dinliyorum ben.
Beni dinledikten sonra bana hak vereceksin. Sen o tarafı dinlemişsin. Sen de o tarafı dinlemişsin. Beni dinleyin, ondan sonra konuşalım.